Bugün karamelin sıcak aromasıyla elmanın o mis kokusunu bir araya getiren yumuşacık dokulu nefis bir elmalı karamelli kek hazırlıyorum. Önce elmalarla başlıyorum. Elmaları soyup ince ince dilimliyoruz. Daha sonra bir kek kalıbına ya da bir borcamın altına yağlı kağıt serip üstüne videodaki şekliyle diziyoruz. Ortasına cevizi ekliyoruz ve güzel kokusunu vermesi için tarçını üzerine serpiştiriyoruz. Ardından diğer taraftan üst hamurunu hazırlayalım. Yumurta ve şekeri iyice çırpıyorum. Rengini alıp köpük köpük olana kadar devam ediyorum. Ardından sütü ve yağı ekleyip tekrar karıştırıyorum. Vanilya, un ve en sonunda kabartma tozunu ekleyip akışkan bir kıvam elde ediyorum. Diğer taraftan da bunu bekletirken karamelimizi hazırlıyoruz ve bir tavanın içerisine ben bir su bardağından biraz az kullandım. Siz istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Şekeri karamelize ediyoruz. Karamelize ettiğimiz şekeri hazırladığımız elmaların üstüne güzelce gezdiriyoruz. Yalnız çok bekletmeyelim. Beklettiğimiz takdirde katılaşacaktır ve tekrar ısıtmak zorunda kalabiliriz. Bu çok güzel. Ortaya bir krokan havası veriyor cevizle birleşince özellikle. Güzel bir tat oluşturuyor. Hazırladığımız karışımı elmaların üstüne döküyoruz ve tatlımız ortaya çıkıyor. Şimdi bunu yaparken tamamen dağılmasına ve üstünü kapatmasına dikkat edelim. Daha sonra 180 derece fırında 25-30 dakika kadar pişireceğiz. Fakat kontrollü yapalım çünkü her fırının kendine göre bir şeyi var, farkındalığı var. Yani geç pişirir, erken pişirir, bunu kontrol edelim lütfen. Fırından çıkardıktan biraz bekletelim, hemen açmayalım. Daha sonra fırından soğumasını bekleyelim. Ters çevireceğiz, üstündeki yağlı kağıdı alacağız ve servise hazır, yemeğe hazır. İster pudra şekeri döküp yiyin, ister başka bir şey ama hiç gerek yok. Çok güzel, yumuşacık bir tat elde etmiş olduk. Çayın yanına, kahvenin yanına severek ve zevkle sunum yapabilirsiniz ve yiyebilirsiniz. Tarif hoşunuza gittiyse, <laughs> yani buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beğendikten sonra yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten desteğiniz benim için çok kıymetli. Herkese afiyet olsun. Dilerim beğenirsiniz.